Minecraft oynuyorsan bu video tam senin için. Ender Dragon'unu merak ediyorsan sonuna kadar izlemelisin. İşte Ender Dragon hakkında bilmen gerekenler. Ender Dragon, Minecraft oyununda oyuncuların karşılaştığı en güçlü düşmandır ve oyunun final boss'udur. Bu dev yaratık oyuncular için büyük bir zorluk teşkil eder. İşte Ender Dragon hakkında bilmen gereken önemli bilgiler. Bir nerede bulunur? Ender Dragon, Do boyutunda yer alır. Bu boyuta geçmek için oyuncular bir portalı bulmalı ve portalı aktif hale getirmelidir. Portalı, Minecraft dünyasında gizli yerler olan Stronghold'larda bulunur. İkinci, nasıl savaşılır? Ender Dragon'u öldürmek için birkaç adım vardır. Ender kristalleri. Ender Dragon'u iyileştiren bu kristalleri yok etmek gereklidir. Bu kristaller, obsidyen sütunlar üzerinde bulunur ve her birinin tepe kısmında yer alır. Onları okla ya da patlayıcılarla yok edebilirsin. Ejderhaya saldırı, kristaller yok edildikten sonra Ender Dragon'a ok ve kılıçla saldırarak onu öldürmeye çalışabilirsin. Ejderha havada süzüldüğü için dikkatli olman gerekir. Üçüncü, öldürünce ne olur? Ender Dragon'u öldürdüğünde şu ödülleri elde edersin. Bolca deneyim puanı, yaklaşık 12,0. Bu, oyuncunun seviyesini artıran büyük bir ödüldür. Ejderha yumurtası, ejderhanın öldükten sonra bıraktığı bu yumurta, dekoratif bir eşyadır. Yumurtayı almak için doğru yöntemle etkileşimde bulunmak gerekir. Ender Dragon öldüğünde açılan bir geçit vardır. Bu geçit, oyuncuyu Citles'e götürür. Burada yeni keşifler yapabilir ve Elytra adı verilen uçuş kanatlarına sahip olabilirsin. 5. Ender Dragon ve Minecraft hikayesi. Ender Dragon, Minecraft'ın tamamlanmış bir sonudur. Bu, oyuncunun oyunda ilerledikçe karşılaştığı en zor ve en güçlü rakiplerden biridir. Onu yenecek kadar güçlü olmak, oyunun en büyük başarılarından biridir. Bu ve benzeri videoları görmek istersen videoyu beğenip abone olmayı unutma.